Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile çekiyoruz. Yani FIFA Mobile. Bugün sizlerle takımımı göstereceğim, genimi göstereceğim ve oyun oynayacağız. Şimdi takımıma girelim. İlk önce takım tabii. <laughs> İlk önce takıma girelim. Takımım böyle arkadaşlar. Cristiano Ronaldo sol bek. Yok, kaleciden başlayayım. Kaleci Muslera. Sağ Vinicius Junior var. Sanat'ta Virlik var. SG'de bu var. Moda burada. Cristiano Ronaldo var. Alexander'ım var. Abdul Samet var. Böyle gördüğünüz gibi. Takımım böyle. Bu arada Kerem Öztürk, sana buradan diyorum yorum yaz. Bir de ismim Berk'miş. Berk'miş. Bir ismim Berk'miş Kerem Öztürk. İsmim Berk'miş, hepsi büyük. Kerem Öztürk bir de bana şöyle bir soru sormuştu. Benim okulda sınıf arkadaşım. Bana şöyle bir şey istedi benden. Dedi ki bana arma nasıl seçilir gösterir misin dedi. Ben de tabii gösteririm dedim. Arma böyle seçiliyor. Bakın arkadaşlar. Kerem Öztürk bak şuradaki ayarlar yerine bas. Buradan bak takımının armasını seç. Arma seç. Ona bas. Ve bastın mı buradan istediğine bakıp gelip buradan buna basıp seçebiliyorsun. Bu da böyle. Kerem Öztürk. Çünkü arkadaşlar neden Kerem Öztürk'le maç yapacağız? Eğer ben kazanırsam ona Cristiano Ronaldo vereceğim. Onda onun oyuncusu kalacak. O bana hangi oyuncuyu verecek unuttum ama hem onu alacak, o onda kalacak. Cristiano Ronaldo alacak ama ben çok iyi oynadığım için Cristiano Ronaldo'dan bende durur bence. O zaman arkadaşlar biraz turnuvaya girek. En son biraz noob gibiydim. Ama bu sefer profesyoneldim arkadaşlar. Antrenman falan yaptım. Oyunda antrenman yok da gerçekte yaptım. Bunu oyunda uygulayacağım. Hadi o zaman başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Cristiano Ronaldo önde gözüktü. Turnuva. Ve başladık. Ben arkadaşlar sesi ben kıstım. Öyle normalde hepsi açıktı, hepsini kapattım. Şu anda oynuyoruz. Bakın bakın nasıl prolaştım. Baba Cristiano Ronaldo'ma bak. Arkadaşlar neden Portekizlisin demeyin, turnuvadayım. Profesyoneldeyim şu anda. Cristiano Ronaldo gol! Cristiano Ronaldo gol! Buraya müzik koyacağım. İşte bu. Müzik koydum şu anda. Şimdi hemen oyuna devam. Woo, woo. Suarez aldı. Suarez, Bruno Fernandes. Uy. Oradan Ronaldo'ya geçecekti, geçmedi. Valverde. Bu arada maç oynarken biraz konuşalım. Kerem Ali ile bu aralar hiç video gelmiyor. Ben de bilmiyorum neden gelmiyor. Ama bir gün gelir inşallah. İnşallah. Şimdi sakın yorumlara yazmayın neden dengesiz atıyorsun diye. Oğlum ben dengesiz atmıyorum lan. Güzel uçurdum. Bruno'ya geçecekti. Geçemedi. Guergo geldi. Ronaldo. Cristiano. Cristiano. Abi donuyor ya. Neden? Aslında donmuyordu da video kaydı açılınca tabi. Normalde full hız. Abi ben böyle kaybederim ama. Hii! Penaltı. Cavani atıyor. Hadi ya. Cavani gol attı ters köşeden. Neyse arkadaşlar, göğsümüzü kapatmak yok. Hadi bakalım. O top öyle alınır mı? Ulan beni deli etmeyin bak. Uy, hayır. Hayır, attırmam, attırmam. Oy, Ben ne diyorum ki? Evet. Hop. Vur. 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 Oy, fena kaydım. Bir taş attım pencereye, dık gitti, anası çıktı, kızım ben de. Evet. Vardı Cristiano Ronaldo. Chris, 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 Chris. Şekil yapayım dedim ya. Ne? Allah'ım ben de şaşırdım ya. Cavani. Öyle penaltı golleri attın diye havalara girme. Ya kafa vuruşu mu? Hi! Sarı kart. Bizim bir tane oyuncu sarı kart gördü. Ne yaptık ki? Valla ben görmedim, yorumlara yazın ne yaptım. Bruno Fernandes dedi şimdi ya. Tamam hadi hadi hadi. Uy, güzel koydu. Şuradan alsam çok güzel olur. Alamaz ki. Uy. Valla Suarez. Dat. Gol! Yine Efe müzik koyuyorum. Ronaldo sü. Bu arada benim gerçek takımımda da aynı bu Ronaldo'dan var. Ya arkadaşlar siz de biliyor musunuz? Burada forma numarası nasıl değiştiriliyor? Bana söyler misiniz? Bir taş attım pencereye, tüh gitti, anası çıktı, kızım evde yok. Ve maç 2-1 bitiyor. Kazandık. Bak video çekerken sizin sayenizde dengemi alıp çok güzel bir yarış.
Şimdi bizi turnuvalara sokuyormuş. Neden attın? Neyse biz profesyoneldeydik. Fransa'yı seçelim ve Mbappe gelsin. Neden bizi attı? He, çünkü geride kaldığım için sizin gücünüzü alıp kazansam bile bizi öne atmadı. Kazanacak mıyız? Hadi evet duyuruyorum. Evet. Kazanacağız arkadaşlar. Hatta sizin yanınızda bu kupayı kazanacağım. Gerçekten. Ronaldo mübarek be. Evet. Aa, Ronaldo abi. Pepe. Pepe. Pepe deyince aklıma şey geldi. Yani Pepe diye bir çizgi film vardı ya eskiden. Abu Ronaldo'ya geliyordu galiba. Enes. Bak çok top alıyorlar atarken pas. Pas atarken dikkat edeceğiz ve yanlışlıkla uzaklaştırmaya bastım. Ve ah! At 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 at, hiçbir şey yok. Oy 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 oy. Bruno Fernandes attıracağım gol. Evet bak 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 bak, karizmatiğe bak, karizmatiğe bak. Oy! Bak. Oo, Süleyman'a sarı kart dedi. Onların takımdan. Tüh değildi. Hayır. Evet. Uy. Uy. O topu güzel tuttum ben orada da yanlışlıkla gitmem lazımdı. Bir anda şuta bastım, ne bileyim. Onu ben kay anladım. Çünkü bak top gidince orada K yazıyor.
Ay sarı kart yemiş benim güzelim. Aa lan! Lan! Aa! Canım acıdı. O can acısını geçireceğim ama. Böyle devam ederse değil ama. Kay oğlum. Kay. Ya abicim Pepe ya. Pepe dengesiz. Al bakalım topu bebeğim. Oradan da bir gol atayım demeyin ha. Evet. Devre arası. Ve başla. Bird. Kızım nerede? Ya ne yapıyorsunuz be? Gol! İşte bu. Yes. Şimdi bir gol daha atacağım. Atamayacağım. Onlar atacak galiba. Kime? Bize. Aa, ne oluyor li? Aa, baba yazıyor. Gol attı.
Ne yaptık? Ne yaptık ya? Ne yaptık? Çok sinirliyim. Ver sal. At at, çok atacaksın değil mi? Maç sonu ya. Kazanamadık ama neyse. Çok güzel. Oy. Arkadaşlar ben bugün o kupayı kazanacağım. Neden bu videoyu uzun yapıyorum? Çünkü bu video uzun olsun ki siz de izleyebilin ki, yani çok izleyin ve benim videomu çok sevdiğiniz için çok izleyerek beni mutlu edersiniz. Şimdi şarkı çalarken ben de yapacağım. Kazanacağız. 3, 2, 1 başla. Silva, burada Silva, burada Silva, burada Silva, burada Silva. Uy, uy. Bak bunlar çok iyi dalıyor ha adama. Yapma be, yapma, yapma şunu bize. İkinci def, ikinci def. Abi şuna bak. Çok güzel. Yes. Uy. Ronaldo mübarek. Yes, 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 yes. Vur. Hadi. Arkadaşlar bak bak bak. Viduk. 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 Gol! Gol, gol, gol. Müzik koydum buraya. Bu.
Ya. Hadi 2 gol. Şu anda 1-1. 1-1. Ve ilk yarı sona erdi. İkinci yarı direkt başladı. Ve uy son. Şu sona dikkat edin ha. Oynarken. Son biraz iyi oynuyor. Quick. Quick. Lan. Baba şimdi o bize yapmaya çalışıyor. Lan hayır. Hayır. Ve oha! Arkadaşlar bunlar çok zor olduğu için oynayamıyorum. Çünkü yoruldum arkadaşlar. Normalde beni bilirsiniz bayağı yoruldum. Yes. Ne bize gelecekti? Haş! Bu maçtan sonra sona ereceğiz.
Hayır. On. Oha. Yeter artık. Baba. Ah. Bitti ya. Ve arkadaşlar sona erdik. Videonun sonuna erdik. Güzeldi. O zaman görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.